İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir videosuyla karşınızdayız. Çiftimizin en güzel karelerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Yeni ve güzel paylaşımlarla yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Güzel görüntülerimizi ve devamını izlemek istiyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. İyi seyirler.